Hah, record.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Gençler, şimdi ikinci sınavda normalde biliyorsunuz daha ileride olmamız lazımdı. O yüzden ya biraz geri kaldık çünkü sürekli okullar açıldığından beri sınav yapıyoruz vesaire. Benim de sınav yoğunluğum çok fazla. O yüzden gerideyiz. Ona göre de bir sınav hazırladım. Bu videoyu izlediğinizde bu videodaki anlattıklarım sınav kağıdındaki soruları rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Genel bir tekrar olsun diye bunu YouTube'a da atacağım. Şu an kaydı açtığım için böyle bir bilgilendirme de yapalım. Şimdi gençler, hocam ne sordum şimdi ben? Önce bir tane beyaz sayfa açalım her zaman gibi. Bir kere bir, hocam fizikte bugüne kadar işlediğimiz en temel, yani 10. sınıfta işlediğiniz, öğrendiğiniz en temel şey ne? Dirençler vardı değil mi?
Kaldırma kuvveti, direnç.
Kaldırma kuvveti daha işlemedik. Dirençler vardı elektrikte değil mi?
He, pardon.
Hocam dirençlerin bağlanmasını baktım ilk sınavda çoğunuz ya problem yaşamışsınız. Niye problem yaşıyorsunuz? Ben onu pek anlamadım. Şöyle bir soru vardı ilk sınavda. Hatırlarsanız.
Hatırlıyorum hocam.
Ya şu
Ben yaptım onu.
40 volt voltluk pillerle şey olmuş işte.
soruyu yapabilmeniz lazım arkadaşlar. Yani çoğunuzun hata yaptığını gördüm. Tekrar çözeceğim. Benzer bir soru ikinci sınavda da var. Haberiniz olsun. Eşdeğer direnç bulma sorusu ikinci sınavda da var. Hocam mesela şöyle bir soru. Bunu 6'ya 3 verdim. Farklı verdim bilerek. Bunu da atıyorum birinde 2, birinde 3 vesaire vesaire verdim. Bunlar böyle paraleller 6'ya 3 olduğu zaman farklı bir şekilde hesaplanıyordu. Bir bölülü şekilde hesaplanıyordu. Ama eğer bunlar aynı sayı olsaydı, atıyorum şu soru şöyle bir şey olsaydı. Bir tane direnç. Sonra burada bir direnç. Burada bir direnç. Şu daha kolay olurdu değil mi? Bir bakalım abi. 6, 6, 2. Böyle olsaydı bu soru kolay bir soru olurdu değil mi? Görece.
Evet.
Neden hocam? Çünkü bak hocam bunlar paralellerin ikisi aynıysa değil mi? Hocam ne yapacaksın paraleller aynıysa? Çok basit. 6 bölü kaç tane direnç var burada? 2 tane direnç var. 6, 6. 6 bölü 2'den ne yaptım burayı? 3. Demek ki şu ikisinin eşdeğeri bir tane 3'müş. Hocam devreyi tekrar çizelim. Bak devrenin tekrar çizilişi şu. Bir tane en baştaki direnci tekrar yazıyorum. Bak şu ikilik olanı yazıyorum buraya. Devamında şu altıları eşdeğerini buldum. Kaç buldum ben bu altıların eşdeğerini? 3 buldum değil mi? 2 tane olduğu için 2'ye böldüm 6'yı. Burayı 3 bulmuştum. Hocam bunlar seri olduğu için toplanır. 2 artı 3 eşittir 5. Tabii bunların yanında bir de ohmları vardı hocam. Bir saniye chat'e şimdi bakıyorum.
Ha, oradan cevap 5'miş.
Oradan cevap 5.
Şimdi 5 ama 5 yazanlara 8 puan verdim. Çünkü bunun sonunda 10 olacak. Yani ben burada yazmadım hızlı gittiğim için ama bunların hepsinin sonunda 10. Sorunun cevabının sonunda da 10 ifadesini göreceğim. Ya böyle ya da şöyle yazabilirsiniz. O, H, M. Tamam, bir sorunuz böyle olacak. Yani eşdeğer direnç bulma. Hocam bu kolayı, zoru nasıl olacak? Eğer bunlar eşit değilse Sıla söz hakkı vereceğim. Şunu da anlatayım. Hocam
Hocam değerler farklı oluyor. R yapıyoruz hocam.
aynen bu sefer burada problem oluyor. Bunu da nasıl yapıyorduk? 1 bölü R eş eşittir 1 bölü 6, bir tanesini yazdım. Artı diğeri 1 bölü 3. Şu işlemi yapıyordunuz. Hocam bu işlemde payda eşitleme yapıyorsun. Bunun altına 2 verdiğin zaman bak 6 oluyor, gördün mü? Eşitlemek için 2 verdim.
Evet.
Hocam şimdi kesirleri baştan tekrar yazalım. 1 bölü 6 vardı. Artı diğerini 2 ile genişletmek demek hem altı hem üstü çarpmak.
2 bölü 6.
O zaman 2 bölü 6 oluyordu. Ve hocam bunları toplarsam altlar eşitse üstleri toplayabilirim. 3 bölü 6. Ama bu bulduğum şey 1 bölü R eş. Bana ne lazım? R eş. Takla attırıyorduk değil mi? 1 bölü R eş buna eşitse takla attırdığım zaman R eş yukarı gelir. R eş eşittir 6 bölü 3'ten 2. Hocam bir saniye. Biri geldi. Bunu tamamladık. Ondan sonra hocam şurayı 2 mi buldum ben? 2 buldum. Şimdi tekrar baştan çizeyim şeyi, şekli. O zaman ne olacak? Bir tane 2 ohmum var. Bir tane de gene 2 ohmum var. Şu 6 ile 3'ten gelen bir 2 ohm daha var. Hocam 2 artı 2 bunun cevabı ne olacak? 4 ohm olacak. Buranın R eşi de 4 ohm çıkacak. Tamam mıdır gençler? Eşdeğer direnç
Hocam bu sınavda sorulacak garanti iki soru değil mi?
bir soru. Ya bunlardan ya bir soru çıkacak.
Bir soru.
Yani bir eşdeğer direnç bulma. Şekiller tabii böyle olmayabilir. Yani şekiller değişir vesaire. Siz mantığı anlayın. Aynıysa bölüyorsunuz. Farklıysa paralellikler bir bölülü işlem yapıyorsunuz. Eğer şöyle iki direnç varsa paralel, mesela şöyle de olabilir. Mesela böyle verdim. Altında paralellik var. Şöyle bir iş.
Toplayıp toplayıp bölüyor muyuz?
Aynen. Böyle olduğu zaman ne yapıyorsun hocam? Mesela burası 4, 4, 8 diyelim. Ne yapacaksın? Bak önce şu paralelliğin üst tarafında bir toplama işlemi var. Bunu yapacaksın. Buranın toplamı kaç yaptı?
8.
8.
8.
Hocam burayı tekrar şekillendirirsek üstte 8 var. Altta 8 var. Böyle olduğu zaman bunlar paralel 8 8 ise bunlar ne olur?
4.
Böleceğiz.
4, 8 bölü 2'den 4 olur değil mi? 4 olur.
Hı hı.
Yani böyle olabilir. Şekiller değişebilir. Mantık aynı. Paralelliğin içerisinde serilik varsa önce o toplamayı yapın. Sonra paralel işlemine bakın. Tamam.
Hocam burası budur.
Tamam.
Burası budur.
Serilik var.
Bunun fotoğrafını çekmenize gerek yok gerçi. YouTube'a atacağım. Oradan bakarsınız. Hocam temizledim burayı. İkinci soru tipi neydi? Hocam bu direnç bulmayla alakalı mesela şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle bir şey yapabilirim. Size şöyle bir şey sorsam. 3 tane direnç. Bu dirençler ne olsun? 12, 6, yok 8 olmaz.
6, 8.
Hesaplayalım.
3.
4.
3, 4 verirsem mi denk geliyor? Aynen.
3, 3.
4 verirsem denk geliyor. Tamam. Bu standarttır zaten. Ben de unuttum bayağıdır ilerideki konuları işlerken. Hocam mesela böyle bir paralellik verdim.
4.
Bunu nasıl çözersiniz? Bunu çözmeye çalışsın herkes. Önünde defter kitap olsun bu arada herkesin. Yoksa da hemen alsın.
Ay 3 bir dakika. 3 12.
Tamam. Sessiz Sıla.
Ay pardon.
<laughs> Sıkıntı yok. Hatırlatayım dedim.
Üstteki 2 mi hocam?
Üstteki 2 mi oluyor? Aynen öyle. Galiba 2 çıkması lazım. Yok.
Cevap 2 mi?
Aynen 2 çıkması lazım.
2, 2.
Hocam 2 2 diyorlar. Nasıl yaptık?
Hocam iki tane 2 değil, bir tane 2 ama.
Tamam, bir tane 2. Şimdi 1 bölü R eş, değil mi? Şöyle yaptınız. Eşittir. 1 bölü 12 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 4.
6, 4.
Hocam payda eşitleyelim. Bunlar nerede eşitlenir paydalar?
12.
12'de eşitlenir.
Hocam 22 bunu çıkaracağız.
Bunun altına 2 yazacağım. Bunun altına 3.
3.
3.
Hepsini tekrar baştan yazalım. 1 bölü 12 artı 2 bölü 12. Çünkü hem üstte hem altı çarptım. Artı 3 bölü
3 bölü 12.
12.
12. O zaman hocam bunların şimdi altlar eşit olduğuna göre üstleri toplayabilirim. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. 6 bölü 12.
6 bölü 12.
Sakın 1 bölü 2 demiyorsunuz. Çünkü bunun takla atması lazım daha. 1 bölü R eşe takla attırdım. R eş eşittir. Buna da takla attırdım. 12 bölü 6'dan hocam 3. 10.
Aa.
Tamam. Pardon. <laughs> Matematik bize yanılttı. 2 10.
Hocam yemin ediyorum bir an kendime şaşırdım, yanlış mı yaptım diye.
Aa demek. <laughs> Gençler yok yok. Ben aşağıdaki soruyu düşünürken işlemi yanlış yaptım. Tamam. Gençler. Şöyle bu şekli versem çoğunuzun yapacağını biliyorum. Çoğunuz yaparsınız. En azından videoyu
Hocam ben takla çevirmeyi unuturum ki.
unutmayacaksın. Öyle bir şey yok. Paralellik yapıyorsan takla attırmayı unutmayacaksın. Ama bunu herkes yapar ama şu alttaki soru gibi versem sıkıntı yaşayabilirsiniz. 12 6, 4. Hocam buradaki dirençler seri mi paralel mi? Bana söyleyin şu 12 6'da.
Paralel.
Paralel.
Değil mi? Paralel. Hocam şu üsttekinden bunun bir farkı yok. Ama siz şekli görünce kafanız karışabilir. Karışmasın. Böyle bir soru var. Tamam mı? Şekli görünce kafanız karışmasın. Burada bir paralellik var. R eşi kaç buldun? 2 ohm mu buldun?
2.
Hocam sana desem ben bu 20 voltluk pil. Buradaki I akımını bana bulabilir misin?
Vır yaparak.
Evet, vır yapacağız.
Tamam vır yapacaksın. Çok güzel.
10.
V eşittir I çarpı R.
10 hocam cevap.
Hocam R eşi bulmuştum. Kaçtı o? 2 ohm'du. 2 R'nin yerine yazdım. I'yı arıyorum. I kalsın. Volt kaçtı? 20 volt vermişim. Hocam buradan 2 ile kaçı çarparsam 20 olur. I eşittir 10 N.
10.
Unutma. 10 mu?
Ne?
Hayır.
Yok, R,
Hayır.
Amper, amper,
R, R, A.
A hocam.
amper. Gençler.
Niye karıştı?
Akım şiddeti amperdir, unutmuyorsunuz, tamam mı? Yani bunlardan birer ikişer kaybediyorsunuz, kaybetmeyin. Sanırım Cansu bu bir tane birimi yazmamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi Cansu? Yanlış mı hatırlıyorum? Burada mı Cansu şu an?
Hiç hatırlamıyorum hocam ama büyük ihtimalle birim yazmadım.
2 puan bir biriminden gitti ya. Çok istedim 100 vermeyi. Hatta düşündüm 100 versem mi falan diye. Bir sıkıntı çıktı. Kim? 95 alanda kimdi?
Ahmet Kaya mıydı?
Ben hocam.
Ahmet mi? Seyit? Seyit'ti değil mi? Seyit'te de şey vardı.
Ben hocam.
Bir tanesinin bir tane birim yazmamıştı. Bir de bir yerde 3 puanlık bir şey karıştırmıştı. Yani çok küçük farklar vardı aslında sınav kağıdınızda. Yani
Sağlık olsun.
sorun değil gençler. Benim için 80'in üstü zaten bu dersten yani başarılıdır. 80 üstü alanlar kendini rahatsız hissetmesin. 80 ulaşamayanlar da mesela atıyorum adam 50'de kalmış, 60'da kalmış. Onların da biraz daha kendini geliştirmesi lazım. Bu kadar net yani. Ya siz öğrenmişsiniz bir şeyler. Eğer o sınavdan 50 üstü alabildiyseniz. Ama kendinizi geliştirin. 80 üstü olanlar da tamam anlattıklarımı anlamış demek. Olur. Ben de sınava girsem ben de hata yaparım. Mesela yani. Neyse. <laughs> Şimdi ne yaptık? Bunu yaptık. Hocam şöyle bir soru sorsam size. Mesela pilleri bağlamayı hatırlıyorsunuz değil mi? Pilleri bağladım.
Evet.
Evet.
Sonra şöyle bir tane ters bağlayayım. Bunların ters düz ayrımını yapabiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet.
Sonra iki tane de şuraya bir paralellik vereyim. Böyle fantastik bir soru sorayım. Direnç vereyim. Böyle bir soru sorsam yapabilir misiniz?
Yaparız hocam ya. Bunda ne var?
Bunda ne var hocam diyor Ahmet de ya.
Ay hocam bu çok kolay.
Hadi bakalım.
Pillerin ters falan bağlanması.
Aynen. Bak hocam burası ne olacak?
Çok kolay.
Verelim bunların değerini. Burası 50 olsun. Şurası 60 olsun. Şurası 20 olsun. Sonra burası 40 olsun.
6, 20,
Sonra şunlar 10, 10, 10, 10, 5 ohm olsun.
5.
Bana akım şiddetini bulabilir misiniz? I'yı. I'nın yönünü bilmiyoruz bu arada.
Hocam piller 50.
I eşittir soru işareti. I eşittir soru işareti.
Hocam piller 50 mi çıkıyor?
Bilmiyorum, olabilir. Evet galiba 50 çıkıyor.
10, 10.
Sıla biraz kısık sesle konuşur musun demişler Gonca. <laughs>
Hocam ben çok mu bağırıyorum ya?
Ya senin mikrofon çok yakın ya, o yüzden yüksek sesle geliyor. 13 buldum.
Hocam cevap
Atakan.
Evet.
Bir saniye, one minute. Mustafa 13 değil sanki. Yanlış hatırlamıyorum. Yanlış bilmiyorsam.
5.
5 değil mi hocam?
Hocam
5.
ben
5, 5.
5 bulan.
birisi cevap veriyorum.
Bir dakika sakin.
Hocam 5 değil mi?
Mikrofon kapalı.
Bir dakika sakin, tek tek.
50 bölü 15.
Gençler tek tek sakin.
Hocam 9 mu?
Yok. 5 diyenler doğru. Diğerleri kontrol etsin. Neden yanlış yaptı?
Hocam ilk ben söyledim.
Ya ilk kimin söylediği çok şey değil, önemli değil. Yarışma yapmıyoruz. Hazırlık yapıyoruz sınava.
Yine senden bakıp biz söyledik sonrasında.
Hocam bak.
Aynen.
Bir kere bir. Hangileri aynı yönlü? Ona bakacaksın pillerin.
50 ile 60.
Bak 50 ile 60'ın yönü, akım yönünü çiziyorum bu taraf, bu taraf. Çünkü büyüğe doğru ya, büyükten küçüğe doğru. Bunların akım yönü bu taraf, bu taraf.
Erkek çocuk oldu.
Hocam o zaman 50 ile 60'ı toplayacağım. 20 ile 40'ı çıkartacağım. Hatta toplamaya bile gerek yok. 20 40 daha ne yapar? 60.
60.
Bu 60 bu 60'ı götürdü. Değil mi? Hocam bir tek ne kaldı elimde benim? 50 kaldı. İsterseniz toplama, hani hepsini toplayıp çıkartabilirsiniz. Fark etmez. O da normal. Ben kısa yoldan yapıyorum. 50 kaldı elimde. Hocam benim o zaman volt, bu piller volt demekti. Voltum kaçmış? 50 volt.
50.
Hocam vır yapmak için bana bir de R lazım. Altta da R'ler var. Bak iki tane 10 paralel. Bunu nasıl yapıyordum?
10 bölü 2.
10 bölü 2'den 5. Hocam bu 5'in yanında bir de burada 5 yok mu?
Evet.
5 ile 5 seri ise topladım.
Evet, 10.
5 artı 5'ten burası ne yaptı?
10 10.
10 ohm yaptı. Hocam o 10 ohm birimiyle beraber R eşittir 10 ohm.
10 10 mu?
Hocam bak helva var, un var. Ne yok neydi? Şeker var, un var, helva yapsana. Vır yapacaksın burada değil mi? V eşittir I çarpı R. Senden zaten I'yi istiyor. V var, R var. 10 R'nin yerine yazdım. Şunun yerine 50 yazdım. I'nın kaç olması lazım? I ile kaçı çarparsam 50 olur. I eşittir 5 amper.
5.
Amperi yazmayı unutmuyorsunuz.
Tamam. İlk iki sorunuz bu şu ana kadar anlattıklarımdan çıkacak. İlk iki sorunuz. Haberiniz olsun. Ay, şimdi başka ne soracağım? Ne sordum hatırlamıyorum. Bakayım. Düşüneyim. Şimdi sınav kağıdını açmak da istemiyorum. Yanlışlıkla ekrana veririz. Duman alırız. Hatırladığım kadarıyla şey vardı. Bir bakayım bunlardan sonra kitabınızda ne var? Kitabınıza bir bakalım. Şunu.
Hocam ekranı kapatın.
Hocam ilk
Böyle
Yok, ekranı
sınavın olduğu yere kadar mı olacak?
yok. İlk sınavın üstüne sıvı basıncı, sıvı basınç kuvveti, bir de şey var. Basınç ölçen aletler var. Onları soracağım.
Hocam o zaman o yeri kadar zaten biliyoruz az çok ilk sınavdan. Su basıncı falan onu anlatın.
Ya ben hepsini tekrar etmek istiyorum. Zaten sıvı basıncı ve sıvı basınç kuvveti şeyde var. YouTube kanalında var ya.
Hı hı.
Onlardan olacak. Yani HDGS hesabı yapıyorduk ya, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bir HDG hesabı, bir de HDGS hesabı.
Evet.
3 soru oradan var, unutmayın. Onlardan çok sordum sonradan eklendiği için. 3 soru HDG yani sıvı basıncı, sıvı basınç kuvvetinden. Bir tane katı basıncı sorusu var. Hatta en sonda yaparız. Bir tane katı basıncı sorusu var. Belki şöyle bir soru sorarım. Ona da bakın. Belli olmaz. Q bölü T. Ama herkes yapıyor onu. Bir de kopya çekmişsiniz o sorularda. Q bölü T sorularında. Telefonla mı kopya çekiyorsunuz arkadaşlar? Ya derse girenler kopya vermesin, gözünüzü seveyim. Ya size kopya muamelesi uygulamıyorum. Biliyorum yaptınız ama insanlar sizden alınca ya diyorum olmasaydı keşke. Ya biliyorum çünkü.
Hocam itirafta bulunayım mı? Asla kopya çekmem ama çok kopya veririm.
Bunu bak bununla şunu söyleyeyim, net söyleyeyim yani. Ya okuyorum kağıdı diyorum tamam buradan kopya çekmişler ama sen niye veriyorsun diye düşünüyorum. Ben size bu tavsiyeyi yaparken evet ben de lisede kopya veriyordum ama çok alenen ya artık <laughs> adam hiçbir şey bilmiyor ama hiçbir şey bilmiyor. Sadece şey için uğraşıyor. Kopya çekip işte bir sağdaki sürekli de rahatsız ediyor sizin. Hani odaklanmanıza engel oluyor. Ya sürekli seni rahatsız ediyor. Benim sınavımda öyle rahatsız edilip de hem bütün soruları çözeyim de rahat rahat kopya vereyim. Öyle bir sınav değil. Yani kafanız dağıldığı zaman bir işlemi yanlış yapıyorsunuz. Yani size tavsiyemdir. Yoksa fark etmez. Zaten kopya çekenlerin kim olduğu belli oluyor.
Daha vermeyeceğim.
Yani gerçekten belli oluyor. Zaten aldıkları not da 20. Ya kendileri bir şeyler atsalar gene 20 alıyorlar. Neyse.
Hocam bu sefer onlara verince onlar yüksek alıyor, ben düşük alıyorum.
Olabilir. Yani düşün bak sen 40 aldın. Senden kopya çeken 30 aldı.
Aynen.
Hakkı bu mu? Değil.
Gibi. Bak şu sorulara dikkat edin gençler. Bunlardan bir tane var. Akım şiddeti. Böyle mesela direnç
Hocam kolay zaten bu ya. Bunu çözmeye gerek
Hocam şundan bir tane çözsek, ben bunu anlamıyorum.
buluyorsunuz. Tamam. Hemen bakalım. Çok gayet basit. Bak bir X teli var.
Çok kolay bu.
Bir direnci var.
Bence de.
Bir Y direnci var. Hocam böyle bir grafik vermiş. Bana diyorsun ki Rx bölü Ry oranı kaçtır? Tamam mı? X'in direncinin R'nin Y'nin direncine oranını soruyorsun. Hocam baktım X'in direncini nasıl buluyorum? Bak hangi noktada kesmiş grafik X'i? Şu noktada. Potansiyel farkı yani voltu ne kadar? 30 mu? X için işlem yapıyorum. Bak Rx eşittir. Voltu akıma bölüyorsun değil mi? Vır için. Bak vır'ı ters çevirdim. Normalde formülüm neydi? V eşittir I çarpı R. R'yi yalnız bırak. I'yı bunun altına atarsın değil mi? Volt bölü amper. Hocam baktım Rx eşittir. Voltu kaç? 30. Amper kaç? 5. 30 bölü 5'ten bunun cevabı 6. Hocam RY'yi bul bana. RY hemen söyle. Bak. Y'nin voltuna bak.
Ya 10, 2.
Aynen 20 bölü bir saniye birileri geldi gene derse. Etmiş. Aa, Eda niye geç kaldı? Buradaydı, düştü mü yoksa? 20 bölü kaçtı? 10 yapacağım abi. Buradan 2 çıkacak. Sana Rx bölü Ry'yi sormuş. Rx bölü Ry oranı kaçtır? 6 bölü 2'den 3. Bunlarda birim
Hocam volt hep yukarıda olacak değil mi?
direnç bu yani grafikte nerede olduğuna bağlı ama bizim şuradaki bölmeyi diyorsan evet yukarıda olacak.
Ha bölmede.
Ama bölmede hep yukarıda olacak ama şu grafik değişebilir.
Ha bölmede tamam.
Atıyorum burası volt, burası amper olabilir ya da burası volt, burası amper olabilir. Değişebilir grafik.
Tamamdır.
Bu arada bir de şuna dikkat edin. Sanırım öyle bir soru da vardı. Şöyle olabilir bu. Atıyorum şunu böldünüz tam çıkmayabilir. Atıyorum voltu ampere böldünüz. 30 bölü 25 çıktı. Tamam mı? Tam çıkmadı yani. Birazdan kapanacak. O yüzden bunu bir saniye şöyle yapayım. Hı. Gençler voltu ampere böldünüz. 30 bölü 25 çıktı. Diğerini de böldünüz. Bu x için. Y için de ne çıktı?
6 bölü 5 mi hocam oluyor o zaman da?
6 bölü 5 çıktı diyelim. Atıyorum şu an tamamen. Bak böyle bir işlem oldu. Bak bunlar tam bölünmedi, görüyor musun? Böyle bir şey olduğu zaman ne yapıyorsun? Ters çevirip çarpma işlemi diye bir şey vardı. Hatırlıyor musun? Bunu buna bölmen gerekiyor ama tam sayılar çıkmadı. Hep kesirli çıktı. O zaman yaz hocam. Üsttekini aynen yaz. 30 bölü 25.
Alt taraftakini de ters çevirip çarp. Ters çevirirsen burası 6 bölü 5'ti. 5 bölü 6.
5.
Şimdi buradaki sadeleştirmeleri yapabilirsin bak. 5 ile 25'i sadeleştirdim. Aşağıda 5 kaldı. Değil mi? Hocam 6 ile 30'u sadeleştirdim.
Hı hı.
Yukarıda kaç kaldı? 5 kaldı. Bak 5, 5. Hocam 5 bölü 5'ten cevap 1. Ha burası tam da çıkmayabilir. Burası da kesirli çıkabilir. Unutmayın. Ters çevirip çarpma işlemi önemli. Tamam mı?
Hocam yapamayanlar ne yapsın? Direkt şöyle bıraksak olur mu?
Öyle bırakıp şunu bölme, en azından bölme yapın. Yani 2-3 puan kırarım ama gene de yaparsınız. Şu işte şunu yazmanız lazım. Buralar tam çıkmazsa şu kesirli işlemi yazın bana.
Biz yine
Hani bu bölü bu diye. Yapabiliyorsanız da ters çevirip çarpıp yazın. Hani nereye kadar götürebiliyorsanız.
Hocam ters çevirip çarpıp diyelim sonucu yanlış bulduk. En fazla kaç puan kırılır?
Sonuç 1 ya da 2 puan kırarım ben sonuçta.
1-2 mi?
Çok kırmam.
Hocam bir ders daha olacak mı?
Bir ders daha olacak. Şu an Zoom şey verdi, onay uyarı verdi.
Tamam.
Şimdi kapatıyorum. Bir sonraki derse gelin tekrar. Hatta hemen yapayım mı yoksa ara verelim mi?
Hemen yapın hocam.
Hemen yapalım hocam.
Tamam.
Hemen yapın hocam.
Hemen devam ediyorum gençler. Şimdi kapatıyorum bunu.
Aynen.
Bir saniye şurayı temizleyeyim.
Çıkıp gelelim.
Kapatıyorum dersi. Hemen tekrar açıyorum.
Tamamdır.